Merhaba canlarım, yine beraberiz. Hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere dereotlu kuru pasta yapacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğendiğinizde like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum yapın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dereotlu kuru pastamızın malzemesini göstereyim arkadaşlar. 6 su bardağı un arkadaşlar. Eledim. Biraz 6 su bardağından biraz daha fazla gidiyor arkadaşlar. Azar azar koyacağız. Yetmediği yerde yarım bardak daha alacağım. 250 gram oda ısısında tereyağımız, 1 bardak sıvı yağımız, 1 kabartma tozumuz, 3 yumurtamız. İkisi içine olacak arkadaşlar. Akıyla birlikte. Sarısı da üstüne olacak. 1 bardak yoğurdumuz. Klasik su bardağıyla yoğurdumuz alacağız. Dereotumuz bir demet. 2 yemek kaşığı şekerimiz. 1,5 tatlı kaşığımız da tuzumuz arkadaşlar. Yallah bismillah diyerek başlıyoruz. Arkadaşlar tereyağından başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yumurtamız. Evet arkadaşlar, şöyle akını içine koyayım. Sarısını da ayırayım arkadaşlar. Şunu biraz şöyle yumurtayı biraz çırpayım. Şöyle içinde kokmasın. Bir bardak sıvı yağımız. Şöyle yoğurdumuzdan bir bardak yoğurdumuz arkadaşlar. Şekerimiz. Şunu biraz karıştırayım ben. Şöyle biraz karıştırayım ben bunu. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çayın yanında ve çaylarında misafiriniz geldiğinde hemen kolaycık yapıp fırına atabilirsiniz. Dereotunu da koyuyorum. Şöyle dereotunu da karıştırdım. Kabartma tozunu da koyduk arkadaşlar.
Böyle. İyice yoğurun bunu arkadaşlar. Şöyle birbirine girsin tadı. Erisin içinde. Böyle. Böyle unlu bir miktar daha arkadaşlar koydum. İyice un içine yiyene kadar şöyle şunu da koyayım. Bir miktar daha alacağım. Hamurumuz şu şekil arkadaşlar. Hamur güzel yoğrulursa çok güzel olur. Hem pürüzsüz olur arkadaşlar. Hem de çok güzel pişer. Evet. Tezgahın üstünde de yoğurmak biraz zor. Tezgah yüksek. Şöyle bu yeterlidir. Görüyorsunuz arkadaşlar, yumuşacık. Biraz da tezgahın üzerinde yoğurayım. Evet. Hemen yapmaya başlayalım. Dereotlu kuru pastamızı arkadaşlar bu şekil yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir ceviz büyüklüğünde. Çok yumuşak, çok güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Değerli takipçiler, kanalımı yeni açtım. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlar yazıyorsunuz. Alamyonda da güzel pişiyor. Alamyonda pişen yemekleri seviyorum yani. Yemek olsun, pasta olsun. Güzel oluyor. Dereotlu pastamız bitti arkadaşlar. Bir tanecik kaldı. Arkadaşlar bak bir tane arttı. Nereye koyayım ben şimdi bunu? Bir tanecik arttı. <laughs> Şöyle azıcık paylaştırayım onların üstüne. Şöyle yer değiştireyim. Kalmasın. Yine de bir tane şöyle arkadaşlar. Şöyle yumurta sarılarını da şöyle sürelim. Güzel oldu mu arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bunun şekli böyle. Şöyle çubuk şeklinde de yapabilirsiniz aslında. Biraz kalın çubuk şeklinde de yapabilirsiniz. Tadı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Özenerek yapılan her şey arkadaşlar, isteyerek ve özenerek yapılan her şey çok güzel olur arkadaşlar. Sonucu çok güzel olur. Ne iş yaparsan yap arkadaşlar. Severek yapmanız lazım. Yoksa o iş yürümüyor maalesef. Ben de yemek yapmayı çok seviyorum. Küçüklüğümden beri yemek yapmayı çok seviyorum. Evet. Bunu da kızım birazcık şey yapmış. Torunum. Biraz babaanne yumurta sarılarını ben sürtüm diye. O da hevesli. <laughs> Maşallah o da hevesli babaannesi gibi. <laughs> Kurban olayım ben ona. Kınalı kızım benim. Arkadaşlar benim kızım yok maalesef. Çok dua ettim Rabbime. Torunum kız olsun diye. Çok şükür. Kız oldu, 2 tane kızımız var. Çok şükür. Rabbime hamdü senalar olsun. Allah olmayanlara da versin inşallah. Kimseyi evlatsız bırakmasın. Evet arkadaşlar. Şöyle birazcık üzerine şöyle çörek otundan susam karışık arkadaşlar. İsterse sade de yapabilirsiniz. Evet bu şekil. Hemen susamlarını koyun. Fırına süreyim arkadaşlar. Evet böyle. Minik minik. Evet hemen bunu şöyle 180 derece arkadaşlar getirmiştik. Isınmış fırınımızı alıyoruz. Görüyorsunuz. Evet. Pişecek. Kızarana kadar arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, güzellerim, kardeşlerim, abilerim, hepinize sesleniyorum. Dereotlu kuru pastamız görüyorsunuz pişti. Çok güzel görünüyorlar arkadaşlar. Şöyle kapağını açalım fırınımızın. Şöyle fırınımızdan alalım. Çok nefis. Ben de kıpkırmızı seviyorum arkadaşlar. İyi pişmiş. Şöyle alalım. Ve ikinci tepsimiz. Böyle arkadaşlar. Hemen sürelim. Şöyle. Evet canlarım, görüyorsunuz. Çok güzel oldular. Hemen servis yapacağım ama arkadaşlar biraz da çok sıcak. Arkadaşlar mutlaka, yani mutlaka yapın arkadaşlar. O kadar ki güzel. Tadı çok güzel. Nefis oluyor. Hem o kadar rahat yapılıyor ki. Hamuru yumuşacık. Tadı güzel, nefis. Muhteşem yani.
Hatta muhteşem üstü diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel. Yapınca çok memnun kalacaksınız. Değerli takipçilerim. Evet. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle bir tane daha koyalım. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Nefis görünüyor. Afiyet olsun canlarım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bol bol yorum atın.